Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda sizlerle birlikte bu bir seri meri değil. Züğürtler Kervanı falan serisi değil. Son günlerde gördüğünüz gibi şöyle noodle'larla tamir falan filan yapıyorlar. Bu noodle'larla adamlar tutmuş, lavabo tamir etmişler. Arabanın arka kaportasını tamir edenler var. Biz de tutacağız, bir tane suntayı tamir edeceğiz. Bulabildiğimiz sunta. Tutup evdeki lavaboyu kırarsam anladım canım okur. Bir daha da video çektirmez bana çünkü kendi evimde değilim. İsterseniz bize o videoların bir ikisine bakalım. Ondan sonra gelelim. Video tam olarak şurada çıkacak. Şöyle ben az kenara çekeyim. Şurada bir çıksın. Bakın adam lavaboyu nasıl tamir ediyor ya. Üf. Ben, ben yapamazdım onu açıkçası. Güzel yapıyor, ben beğendim. Bizde de lavabo yok ama olsun. Neyse. Adam lavaboyu güzel tamir etmiş. Bir de şu kaporta işine bakalım. Adam o kaportayı yapıyor ya, arabanın kaportasını, bir de ona bakalım. Adam kaportayı çarpmış mı ne yapmış anlamadım ki. Adam güzel tamir yapıyor, koyuyor falan. Her Japon yapıştırıcısı kullanıyorlar. Güzel güzel, beğendim. Neyse. Hadi gitsen. Dostlar şimdi adam kaportayı yapmış. Tutmuş lavaboyu falan filan yapmış. Biz sizlerle şey yapacağız. Suntayı yapacağız. Bu suntayı bizim aşağıda Celal Usta var. Şeyci. Marangoz evin altında çalışıyor. Marangozunu oradan buldum. Çarptım geldim. Şimdi bu tahtayı delmekle uğraşırken elimi de kestim. Gördüğünüz gibi sizin için şehit de olduk. Yani şehit değil, gazi olduk. Neyse dostlar, şimdi ihtiyacımız olan bir tane noodle. Şunu tuttum şeyden aldım. Ee, çoktan aldım. bir lira kırk beş kuruşa. İki tane de şeyimiz var. Japon yapıştırıcımız. Bunlar donmuş da olabilir. Donmuşlarsa da sıkmak için pensemiz var. Şimdi deneyeceğiz dostlar. Şimdi siz zaten deliğimizi görüyorsunuz şu anda. Öncesi sonrası yaparsak zaten bunları göreceksiniz. Şimdi dostlar ilk yapmamız gereken şöyle bir noodle'ımızı açalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Noodle çıkacak tabii, ne çıkacak. Şöyle açalım. Noodle'ımız. Oy. Şimdi, şimdi dostlar şöyle makarnamsı bir noodle çıktı. Bir de altında sosu var. Sos da bumba, bumbu sos. Neyse bumbu sos. Sosu ihtiyaç yok değil mi ya? Yok, sossuz, sossuz yapacağız. Tadına bakmayacağız sonuç olarak. Neyse dostlar şimdi şöyle noodle'ımızı alalım. Aa, bir tane daha sos çıktı. Bu neymiş? Bu da yağ. Yağ kekik mekik. Yağ da ihtiyacınız yok. At. Şimdi dostlar öncelikle bu noodle'ı kırıp içine şey yapacağız. Depo yapacağız. Ondan sonra da bunu zımparayla sıvayacağız. Boyamız var mı yok mu ona birazdan bakacağım. Boya varsa boyarız. Yoksa zaten göreceksiniz bunun kaliteli olduğunu. İlk başta yapmanız gereken şu noodle'ları çıtır çıtır kırmak. Şunun içine doldurmak. Şöyle dolduralım biraz noodle'larımızı. Kırık kırık olacak. Şöyle doldurduk. O kadar noodle harap olmayacak. Çünkü ben bunları akşam yiyeceğim. Afiyetle yiyeceğim. Şöyle alalım. Şimdi dostlar bu noodle'ları azıcık şöyle bastırın elinizle. Daha ilk denemem bu arada. Çıtır çıtır bastırın, azıcık dolsun. Sonra bunları birazcık yapıştıracağız biz. Japon yapıştıracağız. Çünkü saniyelik yapıştırma yapıyor. Şöyle. Yeterli olur mu ki bu ya? Azdan mı dolduralım? Şöyle dolduralım ki yapıştıralım. Her yer noodle oldu. Şimdi dostlar şu Japon yapıştırıcımızı açalım şöyle.
Heh, çıktı. Japonumuzu. Bunun da bir kafası var. O kafasını bir keselim. Kafayı şuradan aldık. Şöyle penseyle çıtırt diye keseceğiz ki pensemiz de küflenmiş, paslanmış. Pensede adam olmaz. Şöyle. Hı. Çıkaydı. Hah, damlıyor, elime damlayacak şimdi. Şöyle sıkalım üzerine. Gördüğünüz gibi dostlar, elime de birazcık döktüm ama olsun, önemli değil. Şöyle üstüne yapıştıracağız bunu. Uf, nasıl koktu lan. Dostlar bunu siz yaptığınızda pencere açık falan yapın çünkü bayılmak üzereyim burada. Şöyle bir tane Japonumuzu döktük. Bu büyük ihtimal yeterli olmayacaktır. Çünkü az bir şey çıktı. Bunun iyice donması gerekiyor ki biz bunu zımpara yapabilelim. Katır katır oldu. Ama olmaz, iyice tahtaya da yapışması lazım. Şu kenarlarınıza nüfuz ettirin siz. Evinizde bir şey tamir edeceksiniz. Çünkü bunun üstüne yap-, zımparalamaktan bir fayda gelmez. Bu noodle'ın da üzerine yapışması gerekiyor. Şöyle. Şimdi bu Japonumuz bitti. Bu Japonu alıp bir kenara bırakalım. Tahtanın üzerinde kalsın ki oy zarar görmesin. Çok terledim mi? Şimdi heh. Dostlar ikinci Japonumu açtım ben. İkinci Japonumu da şuradan bir kıt, şuradan kıtalıyorum. Bir de şuradan kıtalayım. Gel kıt buraya. Kıt. Şimdi bu açıldı gibi. Açabilirsek. Bu kadar beceriksizim ki. Gel bakalım. Bunu en son bıçakla alacağız galiba. Açacağız. Hı, açıldı dostlar. Şimdi bunu da aldık. Şöyle gene üzerine, ama bunu çoğunlukla kenarlarını sıkmak istiyorum. Çünkü kenarlarında iyice yapışsın. Şöyle alalım kenarlarını. Bu videoyu Uras Benlioğlu benden önce çekecek diye kaygısı var. Çünkü o gördüğünü yapıyor hemen. Severek izliyorum ama benim önce çekmem lazım bu videoyu. O çünkü böyle şeyleri seviyor. Do it yourself tarzında. Bunu önce çekmem lazım. Bu arada size şey söyleyeceğim. Çekilişe katılmadıysanız çekiliş şartlarında kanalıma abone olup videoya yorum yapmanız yeterli. Gleam'den de katılabilirsiniz. Hem Gleam'den hem de videoma yorum yapıp beğenen insanlardan en son vereceğim yaptığım hoparlörü vereceğim. Siz de eğer ki o çekilişe gitmek istiyorsanız şuradaki e, videodan gidip oradaki çekilişe katılabilirsiniz. Ev yapımı hoparlör veriyoruz. Dün söylemiştim ben size. Şimdi dostlar galiba baya baya sert oldu. Şöyle iyice bir sıkalım biz her yerine. Şu Japonumuzu da eritelim, bitirelim. İyice kenarlarına, içlerine de sıkın ki tam böyle tamir şeyi olsun. Galiba oldu. Taş gibi oldu. Kütük gibi oldu gençler. Şöyle aldık bunu da. Bununla da işimiz bitti.
Şunu kenara alalım. Şu Japonumuzu da kenara alalım. Elinize gözünüze sokmayın. Bir şey olur, şey olur sonra bana suç atmayın. Şimdi dostlar bu baya baya dondu. Başka Japon kullanmaya gerek yok gibi. Bakalım. Baya katır katır dondu. Şimdi dostlar buna yapmamız gereken şey bunu öncelikle düzlemek. Bildiğiniz gibi Japon yapıştırıcısının özelliği bir iki saniyede kuruması. Şöyle bunu şeyle keseceğiz. Ee, bıçağımızla keseceğiz ve düzleyeceğiz. Ondan sonra zımparalayacağız zaten. Şöyle alalım biz bunu. Keselim. Elimizi kesmeden. Ay ellerime yapıştı paso. Veya direkt zımpara da yapabiliriz. Ya durun bakalım. Bu beceriksizlikte bir de zımpara deneyelim. Şöyle zımparalayalım. Uuu, ateş gibi oldu bu ya. Gençler. Bizimki tam dolmadı mı abla? Baksana bir. Doldu da o videodaki gibi olmayacak galiba. Şöyle zımparayla da bir alalım. Tam dümdüz olmadı bu. Biz az daha mı noodle döksek ya? Gençler biz az daha buna bir noodle dökelim de iyice bir yapıştıralım. Bizimki çıkıp çıkıp duruyor. İyice sakatlaştı. Japon yapıştırıcı uzatır mısın abla oradan? Gençler siz benden tecrübe edin. Böyle sakatlıklara düşmeyin. Benim ilk denemem sakat sakat yapabilirim. Siz bunlara düşmeyin. Şöyle üzerine iyice dolduralım biz bunu noodle'la. Dök abi. Üstünü paso kapatacağım. Galiba öyle oluyor. Adamlar bayağı bir marangoz herhalde. İşçilik mişçilik var adamlarda. Bizde el yeteneği yok ki. Ne oldu bu böyle ya? Ya. Bu eskisi miydi? Ha. Yenisiymiş. Oy. Bir deneyelim bakalım. Donmuş mu bu ya? Açılmıyor bu. Hah, bak çıkıyor çıkıyor. Ben bunu iyice bir keseyim ya. Hı.
Donuk var. Ama bu donmuş. Anasını belledik bunun. Anasını belledik. Bu donmuş ya. Bu Japon çöp olmuş. Durun şu Japon'u bir atalım. At bunu. Bu çöp. Şuradan bıçakla keselim. Bu da mı donuk? Yok, bu da donmuş. Anasını avradı. Sen nasıl bakkalcısın? Bana donuk donuk şeyleri satmışsın. Şöyle al bunu da abi. At kenara. Dostlar biz bunu kazıyalım. En iyisi kazıyalım. İkinci sefer olmuyor. Biz şöyle bir şunu bir iyice bir kazıyalım bakalım ne çıkacak ortaya. Şöyle iyice kazıma şeyine girelim. İyice şöyle katlayın ki elinize yapışmasın. Yara bandımız da çıktı. İyice sosu bunun meydana çıktı ya. Bunun olacağı yok herhalde ya. Dostlar size bir haberim var. Bu olmuyor. <laughs> Bu olmuyor çünkü şunun haline baksanıza bir ne hale geldi şu ya. Beni de terletti burada saatlerce. Saatlerce şu videoyu çekmeye uğraşıyorum. Gördüğünüz gibi birazcık yapıştı burası. Ama duracak gibi değil. Bir bakalım, bir kontrol edelim. Dostlar bir bokluk bir şeylik var. Onlar bence hikaye, bilmiyorum. Bakın bizim noodle çıktı, haline bak. Üstü düzlenmiş gibi birazcık yapışmış. Belki daha kuvvetli bir yapıştırıcı kullanmamız gerekiyordu. Bilmiyorum ama bizimki olmadı. Çatır çutur dağılıyor. Zaten abi noodle'la niye tamir yapasınız ki, bir mantık da burada. Bir şeyiniz mi kırıldı? Gidin yenisini alın. <laughs> Ne uğraşıyorsunuz yani? Gerek yok. O yüzden olmuyor. Şimdi dostlar size bir şey anlatacağım. Bir arkadaşım var. O buradan selam yollamamı istedi de ben onunla ilgili bir tane hikayemi anlatacağım. Ondan sonra zaten videoyu bitireceğim. Şimdi dostlar benim birinci sınıfta bir tane arkadaşım vardı. Adı Serhat'tı. Bu Serhat onda fakir. İşte fakir derken biz de fakiriz. Öğrencilik hali ama o daha fakir. Böyle sevgilisi falan var falan bunun Maraş'ta. Osmaniye'de okuyordum ben. Oradan oraya sürekli arabayla gidiyor işte sevgilisini görmeye. Sevgilisi mimar. Para bok gibi bunda kızda ama Serhat'ta para yok. Serhat geliyor işte bizden para alıyor. Kanka diyor kızı göreceğim edeceğim. Biz de tamam diyoruz hani. Tamam kanka sen git.
Neyse biz buna parayı veriyoruz veriyoruz. Bu bize ödeyeceğim ödeyeceğim deyip ödemiyor parayı. Ondan sonra şey yemek yiyeceğiz işte, dışarıdan söylüyoruz. Genel olarak öğrenciler yemek yapmaya üşenince döner söyler. Orada da bazuka diye bir tane yemek var. Bazuka dedim böyle döner. Neyse biz bazuka falan yiyoruz. Bunun da parası yok. Patates, patates evde patates oluyor işte. Onu falan haşlıyor. Onu yiyor evde. Neyse biz de acıyoruz, bakıyoruz bunun durumuna göre şey yapıyoruz. Ee, işte e, kanka sana da döner alalım falan filan. O biraz göz yumuyor falan ama tamam diyor kanka alın diyor. Hiç de yok demiyor. O kadar da patavatsız bir arkadaştı. Neyse hikayenin neresine geleceğim diyeceksiniz. Şimdi dostlar bu çocuk ikinci üniversitesini okuyordu. Adı Serhat. Buradan ona çok çok selam olsun. Ee, ikinci üniversitesini bizim orada okuyordu. Şey sevgilisine, sevgilisi bunun mimar ya, bu da inşaat teknikerli okuyor. İşte aynı yerde çalışırız mantığına gelmiş. doksan ikiliydi zaten o zaman da. Neyse bu çocuk okulu bitirdi. Ben de bitirdim. Benden bir sene sonra, bir sene önce mezun oldu zaten bu çocuk. Neyse ondan sonra bu tuttu şeye girdi. Astsubaylık sınavlarına girdi. Astsubay, astsubaylık sınavlarını kazandı. Şimdi Iğdır'da görev yapıyor. Astsubay oldu. İşte ben de dedim ki kanka dedim bak biz sana zamanında o kadar patates yerine döner ısmarladık falan, bana yardım et, para lazım. Tamam kanka dedi, biz dedi sana şey yapacağız. Ben dedi yardım çıkacağım, sana burs vereceğim. Tamam dedim işte. Daha geçen sene oluyor. Geçen sene birinci dönem işte. Okulda bundan ayda iki yüz lira falan para alıyorum ben. Hani o patateslerin parasını alıyorum mantığına. Biraz kalpsiz diyebilirsiniz ama o zaman da çocuk zengin de altı yedi milyar maaş alıyordu. Şu anda öyle alıyor. Neyse bu bana üç ay falan yardım yaptı. üç ayın sonunda kanka dedim işte benim bursu bu ay göndermedin. Kanka dedi babamın dedi dişlerini yaptırıyorum dedi. O yüzden dedi şey gönderemeyeceğim para dedi. İyi dedim tamam diğer ay gönderirsin. Diğer oldu kanka dedi babamın ayağını yaptırıyorum. Diğer oldu kanka dedi babamın kolunu yaptırıyorum. Bu adamı iyice kaportaya sokar gibi bu şeye soktu. Ee, parayı vermemeye başladı. Artık dedim kanka dedim para vermek istemiyorum falan. Evet dedi para vermek istemiyorum dedi parasız bir şekilde. Neyse ondan sonra ben bundan burs almayı kestim. Ama hala aramız iyidir. Görüşürüz falan. Şimdi Iğdır'da görev yapıyor. Balıkesir'e atanmış. Oradan buna çok çok selam olsun. Ee, bu hikayenin sonucunda nereye bağlayacağız? Şimdi dostlar zamanında fakir bir adama yardım ettiğiniz için adam zengin oldu. Bana üç ay burs verdi. Allah razı olsun. O yüzden insanları küçümsemeyin. Biz buna fakir fakir diyorduk. Adam astsubay oldu. Biz YouTuber olduk. Farka bak. Adam çatır çutur para kazanıyor. Biz tutuyoruz şöyle e, noodle'la tamir etmeye çalışıyoruz. İşte. Neyse dostlarım. Bu hikayemin burada sonuna geldik. Her zaman böyle aklıma geldikçe hikayeler anlatmaya çalışacağım. Arkadaşım benden bir selam videosu istemişti. Buradan da Ferhat'a çok çok selam olsun. O arkadaşımla görüşüyoruz. Onda bir kuşkunuz olmasın. İş gırgır muhabbetti zaten. Bu videomun sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğen butonuna basabilirsiniz. Sizden tek isteğim zaten dediğim gibi beğen butonuna basıp bir yorum yapmanız. Çok bir şey beklemiyorum. Bir de çekilişe katılmak isterseniz dediğim gibi benim videoma gidip şuradaki köşedeki karttan oradaki çekilişe katılabilirsiniz. Bu tür şeyleri de evde denemeyin, bir halta yaramıyor. O yüzden gerek yok yani. Dostlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şurada duran iki tane videomda da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Tam suratımı kapatan o benim fotoğrafım olan yerden de kanalıma abone olabilirsiniz. Bay bay.